Merhaba, Bindik Bir Alamete programının yeni bir bölümü on Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba günündeyiz. Ee, Fehim Taştekin'le birlikte yapacağız programı. Fehim merhaba.
Merhaba Hakkı.
Ee, on Aralık bugün İnsan Hakları Günü. Ee, hem ortaya çıkış süreci hem bugün yaşananlar açısından insan hakları kavramıyla da doğrudan ilgili bir konudayız aslında, bir başlıktayız. Suriye. Ee, sekiz Aralık iki bin yirmi dört Suriye'de Beşar Esad yönetiminin sona erdiği gün olarak kabul ediliyor ve üstünden yaklaşık tam bir yıl geçti. İstersen bununla başlayalım Fehim. Senin e, Suriye Yıkıl Git Diren Kal kitabın, e, Suriye Kürtlerine ilişkin Rojava kitabın, IŞİD kitabın, aslında büyük bir külliyata neredeyse sahipsin denebilir. E, sen bunları söylemeyeceksin, mütevazılık yapacaksın biliyorum, ben söyleyeyim. Ee, o yüzden Suriye'yi konuşmak için e, en doğru isimlerden biriyle birlikteyiz. Ben hemen hiç uzatmadan e, şunu, şunu sormak istiyorum. E, Suriye'de siyasal e, saikli gösteriler başladı. Suriye siyasal saiklerle, işte rejim, halk rejimin gitmesini istiyor falan gibi sloganlarla çerçevelenen ve aslında e, Baas rejiminin siyaseten e, sona ermesini isteyen bir muhalefet, bunlara muhalif dendi. E, muhalefet ile meşgulken bu badireyi atlatmış gibi göründü. E, iki bin onlu yılların ortalarında. Sonra birdenbire iki bin yirmi dört yılında Kasım ayında başlayan bir askeri operasyonda birdenbire çok hızlı, herkesi şaşırtacak kadar hızlı şekilde Şam'a yürüdü e, H T Ş güçleri destekçileriyle birlikte ve Beşar Esad yönetimi e, bir aydan biraz fazla kırk günlük bir süre içerisinde yıkıldı. Bunun e, bir askeri yenilginin ötesinde anlamları var elbette. Sen o dönemde yazmıştın. Bununla başlayalım mı Fehim? Ee, Suriye'de bu kadar hızlı dönüşüme neden olan temel faktörler nelerdi?
Şimdi tabii mesela Hakan Fidan da, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da rejimin çürüdüğünü, bittiğini ve hızlı bir şekilde yıkıldığını söylüyor. Fakat on üç yıl, on dört yıllık bir kirli müdahaleler, iç savaş, çatışma, dışarıdan müdahalelerle herhangi bir ülkenin on üç yıl içerisinde çürümemesi, içeriden bütün kolonlarının artık çözülmemesi mümkün değil. Yani burada dürüst olmak gerekiyor. Elbette iki bin on birde gösteriler başladığı zaman halk artık bu rejimin yıkılmasını istiyordu. E, fakat Suriye farklı bir yerde duruyor. Yani o zaman öyleydi. Şimdi de bence öyle.
Yani Mısır'da, Tunus'ta mesela bu işler, gösteriler başladığı zaman Libya'da, Libya ayrı bir hikaye, onu bir kenarda tutmak lazım. Başladığında bir silah, muhalifleri bir silahlandırma yönünde herhangi bir girişim olmadı. Fakat Suriye'de oldu. Suriye'de niye oldu? Gösteriler daha başlar başlamaz bazı insanlar e, silahları, silahları stokladı ve kullanmaya başladılar. Şimdi e, kanallar açıldı. Lübnan, e, Lübnan'daki hatlar, kaçakçılık hatları, e, yine Ürdün hatları ve Türkiye'den bazı hatlar açıldı. İşin ta başında e, silahlar niye devreye sokuldu? Bunu kim bu şekilde tasarladı? Bir kere Suriye'nin özel koşulları nedeniyle kolaylıkla çözülmeyeceğini öngördüler ve bu işi silahlı çatışmaya dönüştürmeyi daha başından kararlaştırdılar. E, çünkü ben bu, bu olayların e, tarihlerini çıkardım. Yani bir takvim halinde hangi gün, nerede, e, kaç insan öldürüldü, kim tarafından öldürüldü. Bütün bu tabloya baktığımız zaman bir tarafta barışçıl gösteriler, evet halk e, ekmek, özgürlük, adalet vesaire istiyor. Yönetimin değişmesini istiyor. E, yönetimin gaddarlıkları, suçları tarihsel olarak geçmişe dair yıpranmışlığı, yolsuzluk, her şey var. Bunlar bunlar gerçek. Bunu kimse inkar edemez. Burada rejim rejimi savunmanın herhangi bir anlamı yok ama rejimin bazı unsurları vardı, özellikleri vardı. Seküler olması, e, azınlıkların orada güven içerisinde olması, e, nispeten torpilli olmalı, olmaları bazı yerlerde. E, fakat e, bunun ötesinde mesela mezhepçiliğin yasak olması, e, herhangi bir dini e, ayrımın kesin olarak e, e, şey olmuş, yani mahkum edilmiş olması vesaire, bunlar Orta Doğu'da Suriye'yi çok özel bir yerde tutuyordu. Şimdi buna mesela Nusayri azınlık rejimi diye tutturdular. Aslında bu bin dokuz yüz yetmiş altılardan sonra özellikle yetmiş dörtte e, tarihlenebilir ama e, çatışma yetmiş altı sonrası başladığı için yetmiş altı diyorum. O zaman da mesela Müslüman kardeşler Nusayri azınlık rejimi ifadesini kullanıyordu. Şimdi Suriye'de Aleviler kendilerine Nusayri demez. Nusayri ifadesi çünkü daha önceden diyorlardı ama Müslüman kardeşler Nusayri ifadesini özellikle onları İslam dışı göstermek için ve rejimi buradan vurmak için e, bu kavramı özellikle yaygınlaştırdı. Ve o dönem mesela e, Alevilerin, Suriye'deki Alevilerin İslam dairesi içerisinde olduğunu e, ortaya koymak için İmam Musa Sadr şeyde, Lübnan'da bir fetva yayınladı. Sadece o değil, başka e, Şii merciler özellikle onlar fetva yayınladılar. Yani e, Alevler, Nusayri diye denilen Alevler e, İslam dairesi içerisindedir diye. Bunu demek durumunda kaldılar. Çünkü Müslüman kardeşler şiddetini buradan kurdu. Yani bir dilsel şiddet, mahkum eden bir şiddet, tekfirci bir yaklaşım. İki, bunun üzerinden bir e, yöntemsel olarak da rejime karşı, rejimin payan, payandalarına, unsurlarına karşı şiddet dalgası başlatmıştı. Bu, bu yeni değil. Suriyeliler bunu biliyor. Şimdi e, benim mesela Müslüman kardeşler temsilcileriyle yaptığım görüşmelerde, bu iki bin on birden bahsediyorum. iki bin on iki özellikle şiddetin daha da öne çıktığı bir dönemde neden silaha başvurdunuz diye sorduğumda, yani biz aslında bunu istemedik fakat e, en nihayetinde rejimin gitmeyeceği ortaya çıktı ve birazcık da rövanşist bir kapılma içerisindeydik dediler. Rövanşist kapılma seksen ikide Hama'da, işte Hama katliamı sonrası o İslamcı isyanın bastırılması, bitirilmesi ve Müslüman kardeşlerin terör örgütü olarak tamamen yasaklanması vesaire. Şimdi o zaman da kafa kesmeler, adam kaçırmalar, infaz etmeler, kurtarılmış mahalleler oluşturmalar hepsi vardı. Bir tekerrür var burada ve bir rövanş söz konusu. Yani aradan otuz yıl geçtikten sonra böylesi bir intikamcı operasyon başladı. Çok çok geç değil. Mesela Haziran ayında, iki bin on bir Haziran ayında bizim sınırın dibinde Cısra Şuhur'da, yani bir, bir sapanla taş atsan ulaşır bölgeye. Cisr Şuhur'da yüz yirmi üç tane polis e, e, öldürüldü. Cihatçılar tarafından öldürüldü. Kafaları, kolları kesildi, bacakları çapraz kesme yaptılar. Yani yeryüzünde fesat çıkaranların kol ve bacaklarını çapraz olarak kesin e, ayetinin pratik bulmasıydı ve burada Asi Nehri'ne kol ve bacaklar atıldı. Tabii bu zaman o, o dönemde Mahir Esad'ın işte dördüncü e, Tugay'ı bunu yaptı dediler vesaire ama sonra bütün detaylar ortaya çıktı. Cihatçılar yaptı ve buradan e, M K A'nın e, ürettiği mermiler de kullanıldı bu katliamda. Türkiye'den giden silahlardan bahsediyorum. Şimdi bu, bu tezgah niye kuruldu?
Fehim, çok özür dilerim.
Bu, bu tezgah,
İzleyiciler için şu, şu kadarını söylemek istiyorum. Bu henüz Haziran iki bin on birde değil mi? Hani Suriye bir henüz iç savaş içinde değilken, yani bu kadar erken tarihte olmuş bir, e, o açıdan önemi var erken olmasının.
e, evet, değil, değil. Şimdi mesela Kuş, kuşkusuz şimdi on beş Mart, on yedi Mart, yirmi bir Mart bunlar çok önemli tarihler.
Evet.
Gösterilerin başladığı tarihler. Şimdi aynı gün mesela polisler öldürülüyor, askerler öldürülüyor, pusu kuruluyor. Mesela işte Dera'da yirmi bir asker, sonra on dokuz asker, Humus'ta benzer şekilde askerler öldürülüyor. Ve bir haliyle askerler e, ve karşı şiddeti doğuruyor bu. Ve ondan sonra e, işte e, çok ağır silahlar kullanılıyor. E, fakat e, öldürme olayı nasıl başladı, nerede başladı? Baktığımız zaman mezhepçi saldırılar. Humus'ta özellikle mesela çok sayıda mezhepçi saldırı oluyor. Çok çok fazla insan kaç-, kaçırılıyor. Şiiler kaçırılıyor, Aleviler kaçırılıyor ve Hristiyanlar hedef alınıyor. Özellikle Hristiyanlar fidye için kaçırılıyor. Bunlar işin ta başında olan şeyler. Sonra Ocak iki bin on ikide Türkiye'de hava alanları silah sevkiyatı için kullanılmaya başladı.
Evet.
Yani silahlandırma süreci ve Türkiye'de mesela bizim e, Hatay sınırında, gayri resmi sınırdan daha doğrusu, e, işte mesela ben gittim, hatta çıktım e, gözetleme kulesine, askeri karakol, or- orada bir yol yoktu. Ama yol yaptılar. Yani böyle bir geçici bir sınır kapısı gibi, sınır kapısı denmez de e, asfa-, Türkiye kendi tarafına asfalt döktü ve oradan silahlar karşı tarafa sevk edildi, ediliyordu.
Hı hı.
Karşı tarafta da e, asfalt yok, normal bir yol var ve bu şekilde Türkiye'nin gözetimi altında, e, jandarmaların gözetimi altında silah sevkiyatı o karakoldan geçti karşı, karşı tarafa. Daha sonra sınırlar e, iki bin on üç, e, iki bin on ikide Temmuz'dan itibaren sınırlar, sınırdaki kontroller silahlı grupların eline geçince buna gerek kalmadı artık. Çünkü iş karşı tarafta kuruldu. Tezgah karşı tarafa geçmiş oldu. Ama Ocak, e, Türkiye'nin dahilinin olduğu süreçten bahsediyorum doğrudan. Ocak'tan Temmuz'a kadar bu sınırlar gayri resmi olarak silah geçişinde kullanıldı. Ve sonra MİT tırlarını biliyoruz zaten. Bunlar da ortaya çıktı. Şimdi bu çok detaya girersek saatler alır ama neden başından itibaren silahlar devreye sokuldu?
Evet.
Şimdi Amerika bölgeyi iyi biliyor, iyi tanıyor, rejimi tanıyor, biliyor. Bu rejimin kolaylıkla böyle barışçıl gösterilerle gitmeyeceğini anladılar. Daha işin başında şunu söyleyeyim. Barışçıl gösteri olarak mesela işte Şam'da, Dera'da ve başka yerlerde, Hama'da, Humus'ta gösteriler olurken aynı şekilde rejim de kendine destek gösterileri düzenliyordu ve on bir vilayette, on iki vilayette aynı anda bu gösteriler çok kalabalık kitleleri de kendisine çekiyordu.
Evet.
Ha diyebiliriz ki memurlar işte katılın deyince herkes katılıyor. Evet, bugün de mesela H T Ş kutlayın deyince herkes kutluyor. Evet, Suriye gerçekliği böyle bir şey. Yani eğer silah varsa, zorbalık varsa kitleler ona göre konum alır kendilerini korumak için. Fakat Bu basit bir şekilde sadece buna da indirgenebilir mi? Değil. Çünkü işin başında pek çok kişi, ben de Suriye'de dolaştığım zaman, karşılaştığım tepkilere baktığım zaman pe- pek çok kişi bunun mezhepçi bir savaşa dönüştüğünü, bunun Suriye'yi parçalamaya dönük bir komplo olduğunu insanlar gördüler. O yüzden de bir taraf evet rejimden memnun değil ama e, bu, bunun sonucunda bunun İsrail'e yarayacağını söylüyor. Daha iki bin on ikiden bahsediyorum. Yani bu bütün bu olayların sonucunda kazançlı çıkacak olan bir Erdoğan diyorlardı, bir de İsrail diyorlardı. Erdoğan'a öfke var mıydı? Evet, çok vardı. Yani normal Suriye kentlerinde gezdiğiniz zaman, çünkü daha olaylar başlamadan iki ay önce, üç ay önce siz ortak kabine toplantısı düzenliyorsunuz. Ortak baraj projesini hayata geçiriyorsunuz. Öncesinde Halep'te sanayi kenti kuruyorsunuz birlikte. Orta Doğu'nun en büyük, en modern, en yeni makinelerle donatılmış e, işte organize sanayi, sanayi bölgesini te- tesis ediyorsunuz.
Organize sanayi.
Ve sonra birdenbire işte o Halep'in yarısı e, silahlı cihatçı grupların kontrolüne geçtikten sonra e, bu sanayi kentleri, Halep'teki bu kentler tamamen yağma ediliyor. E, ve bu yağmalanan makineler bir kısmı Türkiye'ye getiriliyor, Türkiye'de satılıyor.
Türkiye'ye getiriliyor.
Şimdi ben bunların hikayelerin hepsini çıkarmıştım o zaman. Bu işletmelerin sahipleriyle görüşerek bunlar makinelerin izlerini sürüyor vesaire. Ne nerede satıldı hepsini tek tek peşinden giderek takip etmeye çalışıyorlardı, kurtarmaya çalışıyorlardı. Neyse, bu kirli bir müdahaleydi. Bu kadar hızlı çark etmek Amerika'nın verdiği e, talimatla oldu. Amerika Doha'da bunlara o zaman e, Clinton, e, evet arkadaşlar oyun başlıyor, hepimiz buna göre hareket edeceğiz dediler. Sonra Davutoğlu geldi Şam'a, son kozlarını masaya koydu. Ondan sonra da güya işte barışçıl geçişi e, Esad kabul etmediği için e, bu müdahale başladı falan. Ama öncesi var. Bunun öncesine asla ve asla konuşmak istemiyorlar. Şimdi gelirsek bu silahlı gruplar palazlandığında iki bin on ikide o zaman e, Jack Sullivan, e, Ulusal Güvenlik Danışmanı Amerika'nın Clinton'a bir mail e, atıyordu. Gizli e, yazışmalardan birisiydi. WikiLeaks sızdırdı bunları. Orada diyordu ki iki bin on ikide El-Kaide Suriye'de bizim safımızda. Çok net. Ve H T Ş işte geldik çok hızlıca şey yapalım. Ben daha çok Hakan Fidan'ın sekiz Aralık e, mottosuyla ilgili, o kullandığı ifadeyle ilgili bağlamı anlatmak için söylüyorum. En nihayetinde yani Rusya devreye girdi, İran devreye girdi, Hizbullah devreye girdi. Rejimin çöküşü bu anlamda bloke edilmiş oldu. Kurtarmış kentler İdlib iki bin on beşte, e, Şam'ın fethi, işte e, Fethü Şam e, örgütü, e, Nusra Cephesi'nin başını çekti yapı ve diğerleri de yine El-Kaide bağlantılı eski örgütler. E, bunlar e, İdlib'i ele geçirdiler ve burada yeni bir milat başladı. Ve tabii ki IŞİD e, söz konusu ayrıca. Bütün bunlar e, <clears throat> e, net bir tablo ortaya çıkardı. İdlib'de korunması gereken silahlı grupların kontrolünde bir alan var ve Astana formatında Türkiye bunun etrafında askeri kontrol noktaları kurarak burayı korudu, korumayı başardı. iki bin on yediden sonraki süreçten bahsediyorum. Fakat elde bir şey var. Elde ne var? Ee, yani IŞİD'den gelen bir örgüt, El-Kaide'ye biat etmiş bir örgüt e, ve bu Türkiye sınırlarına yaslanmış durumda. Türkiye'nin e, Suriye ile en büyük sınır kapısı bunların eline geçti. Bütün insani yardımlar buradan geçiyor, bunların kontrolünde. Bütün ticari akış buradan devam ediyor ve bir anlamda darphane olarak işlev görüyor bu cihatçılara. Türkiye o zaman e, bu e, sınır kapısını bir şey olarak, kart olarak kullandı ve H T Ş'nin dönüşüm hikayesi böyle başladı. Yani dediler ki evet burada e, siz e, artık yani Türkiye sınırlarından besleniyorsunuz e, ve burada pragmatizm çalıştı. E, özellikle e, işte Ebu Muhammed el-Colani e, Türkiye'nin buradaki hassasiyetlerini gözetmek durumunda olduğunu anladı. E, Kurtuluş hükümeti kurdular. Doğrudan H T Ş gelip şey yapmadı. Bir de ismini değiştirdiler. H T Ş oldu. Yani Nusra Cephesi'ni ismini de terk ettiler. Önce başka bir isim aldı. Sonra bu şekilde dönüşmüş oldu. E, ve burada e, arkasından M I altının devreye girdi. Tabii Amerikalılar hep devredeydi. Bu İdlib'deki kurtarmış bölgede e, bir iktidar provası, hükümet provası yapıldı. Kurtuluş Hükümeti bakanları olan işte sınırı bunlara bıraktılar. Türkiye de buna onay verdi. Ve bu şekilde yavaş yavaş e, karşılıklı olarak birbirini anlayan, tanıyan bir yapı e, bugünkü e, Suriye sahnesindeki aktörleri açısından bir yani kuluçka, bir, e, bir, bir atölye işlevi gördü ve Türkiye burada, yani Hakan Fidan başta olmak üzere e, yani M İ T e, kadroları bu dönüşümde rol aldılar. Basit bir şey söylediler. Yani basit şey şu: bu şekilde Suriye'de senin geleceğin olmayacak, olmaz. Yani sen El-Kaide'ye bağlıyken e, ve cihadi bir düşünceyle, selefi cihadi bir düşünceyle burada varlık gösterirken senin geleceğin mezardan başka bir yer olmayacak. O yüzden sen eğer dönüşürsen, e, buradaki gerçekliğe ayak uydurursan e, Suriye'nin geleceğinde yerin olur. E, bu mottoya göre, bu parolaya göre e, Colani de dönüştü. Nasıl dönüştü? Adım adım dönüştü. Mesela e, Selefi cihadizmde şöyle bir gerçeklik vardır. Yani cihat küreseldir, evrenseldir. E, bunlar dediler ki bizim cihadımız Suriye ile sınırlı. Hedefimiz de Esad. Başka herhangi bir e, tarafı tek, e, tehdit etmiyoruz. Bizim mücadelemiz Suriye çerçevesindedir dediler. Bu önemli bir dönüşüm. En azından El-Kaide ideolojisinden, IŞİD ideolojisinden kopuş anlamına geliyor net bir şekilde. Ve ardından bazı yumuşamalar vesaire, bazı pratikler, sert pratikler terk edildi. IŞİD'i andıran bazı pratikler vardı. Onlar terk edildi. Derken iş görsel olarak da kravat takmaya, ceket giymeye falan, sakalı tıraş etmeye geldi ya, ya da kısaltmaya geldi. Şimdi bu çok iyi planlanmış bir dönüşüm hikayesi karşılığını aldı en nihayetinde ve Suriye ordusu Sezar yaptırım yasaları, bu savaş zaten bu kadar ağır bir savaş. Gerçekten böyle bir on üç yıllık bir savaşta bu şekilde ayakta durabilecek bence yeryüzünde bir ülke de yok. Yani büyük güçler bir kenara, Rusya gibi güçler bir kenara, bu ölçekte devletlerden herhangi birinin bu kadar iç çatışmalarla ayakta kalma şansı yok. Ekonomi sıfır, hiçbir şey yürümüyor, e, maaşlar çok kötü. E, yani öyle öyle bir noktaya gelmiş ki Suriye ordusu kışlalarda artık karavana yemek çıkmıyor. Askerler kendileri ceplerinden karınlarını doyurmak durumunda kalıyor. Şimdi böylesi bir orduyla siz savaş yapamazsınız, yürütemezsiniz. Öyle bir hızlı bir çöküş sırasında da Rusya e, tabii H T Ş ile hemen diyalog kanalları açıldı. Rusya baktı ki Suriye ordusu savaşamıyor e, ve e, H T Ş'de Rusya'ya bazı güvenceler vererek Rusya'nın kenarda durmasını temin ettiler. Tabii burada yine Katar'ın, Türkiye'nin, belki Suudi Arabistan'ın e, şeyi oldu, e, katkıları oldu. E, arkasından İran'da, e, tabii İsrail tarafından o kadar çok hedef alındı ki İran öncesinde e, ve tabii ki en önemlisi belki bu cephelerde Hizbullah'tı. Hizbullah da su, şeyde Lübnan'da Nasrallah'ın öldüğü, komuta kademesinin çok ağır darbeler aldığı, tasfiye edildiği bir süreçte Suriye'de bir iki hamlede bulundu ama onlar da en nihayetinde çekilmek zorunda kaldı. İran mesela havadan ikmal hattı kurdu. Fakat e, Amerika e, İran uçaklarını vurma tehdidi savurdu. Tabii vuracak olan İsrail muhtemelen. O yüzden mesela Hmeymim üstüne İran uçakları inemedi. Geri dönmek zorunda kaldı. E, benzer şekilde Irak'tan mesela e, Haşdi Şabi güçlerinin sevkiyatı söz konusuydu. Onları e, yok etme tehdidi devreye girdi. Orası da önlendi. Bu komple bir tarafta İsrail'in, bir tarafta Amerika'nın, bir tarafta Türkiye'nin olduğu zaten çürümüş, içeriden kemirilmiş bir ordunun savaşacak halde olmadığı bir ortamda gerçekleşmiş bir e, ne diyelim devir teslim e, hikayesi.
Evet.
Olay, olay bundan ibaret ve arkasından da Amerikan yönetimi kritik bir karar aldı, tanıdı. Çünkü böylesi bir e, yönetimi fırsat olarak görmeyi tercih ettiler. Kara listede olan, yaptırımlara tabi olan e, ve her an silinme ihtimali olan bir hareketi e, koşullarla Amerikan eksenine taşıma yönünde stratejik bir karar aldılar. Onlar bu oyuna hazırdılar. Daha başından itibaren İsrail'i tehdit etmeyeceklerini, Amerika ile ortaklık kurmak istediklerini, Batı'nın müttefiki olmak istediklerini söylediler. Ee, İran'ın asla Suriye'ye bir daha gelemeyeceği teminatı verdiler. Rusya ile ilgili ikili oynadılar. Çünkü Rusya bir tarafta onlara yol açtığı için Rusya'ya fazla bir şey de diyemiyorlar. Ayrıca B M Güvenlik Konseyi'nde Rusya var. Rusya'nın vetosu her şeyi batıracağı için Rusya'ya şu anda bir şey diyemiyorlar. Ama bunun ötesinde Hizbullah'ın ikmal hatlarını keserek, İsrail'e bazı jestler yaparak, güvenceler sunarak bu şekilde Suriye'nin eksenini daha ilk başta iki bin on birde verdikleri karar doğrultusunda e, kendi istedikleri yönde çevirmiş oldular. Şimdi Suriye ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Öncesine bakarsanız mesela iki bin üçte Irak işgal edildiğinde Amerikan Dışişleri Bakanı Şam'a gitti. Esad'a doğrudan şunu söyledi. Sıra sende. Ya e, bizim isteklerimizi yerine getirirsin ya da Irak'ın başına gelen senin başına da gelir. İsteklerde temelde üç tane istek. Hiç değişmeyen istekler. İran'la ittifak ilişkisine son vereceksin. Hamas, Hizbullah gibi örgütleri desteklemekten vazgeçeceksin ve İsrail'le barış anlaşması yapacaksın. Üç tane temel e, şartı önüne koydular. Tabii yani e, böyle sıcak mesajlar verildi. Amerika'nın bu şekilde Suriye'yi tehdit etmesi ve Türkiye'nin de Şam'la bir anlamda sıfır sorun politikası benimsemesi birbiriyle eşgüdüm halinde olan şeyler. Suriye, Amerika ile evet yani e, çatışmamayı, uyumlu olmayı tercih ettiği için terörle mücadele kapsamında bir ortaklık gelişti. Çok sayıda Suriye, Suriye'den Irak'a giderek Amerikan güçleriyle savaşmış çok sayıda e, El-Kaide unsuru yakalandı, içeri tıkıldı. Amerika bunu e, memnuniyetle karşıladı. Arkasından da Suriye'yi Türkiye üzerinden Eksen değişikliğine itmek için Erdoğan'ın Esad'la kucaklaştığı o sahneleri görmeye başladık. Ee, ve, ve de tabii bir, bir de iki bin sekizde başlamış olan ve sonra dökme kurşun operasyonuyla e, duvara toslamış olan İsrail'le Suriye arasında e, bir arabuluculuk e, sayesinde görüşmeler. Erdoğan arabulucuydu, dolaylı görüşmeler. Bütün bunlar Amerika'nın verdiği istikamet doğrultusunda Türkiye'nin attığı adımlardı. Yani önce kardeşlik hukukuyla e, Suriye'yi dönüştürmek, eksen değişikliğini gerçekleştirmek. Bu olmadı. Yeni bir fırsat doğdu. Bu sefer vekalet savaşıyla bunu denediler. Eh, sonunda başardılar diyelim. Ha bu bunu söylerken insanlar ya bu, bu rejime aklıyor. Hayır, rejimi aklamıyorum. Rejimin suç galerisi çok çok fazla. Burada rejim güzellemesi yapmıyorum. Sadece stratejik jeopolitik gerçeklik nedir? Bunu ortaya koymak için bunları söylüyorum. Gelenlerin işlediği suçlar az değil. Ee, yani bunların sicili arş-ı âlâya çıktı. Gelenleri kastettiğim H T Ş ve diğerleri.
Hı hı.
Her türlü katliam, her türlü bomba, bombalama, araç patlatma, infaz, işkence, her türlü suç var gelenlerde. O yüzden burada kim daha kirli, kim daha temiz tartışmasının hiçbir anlamı yok. Mesele stratejik olarak burada oynanan oyun başarıya ulaştı mı, ulaşmadı mı? Mesele bu bence.
Evet, en azından
Epeyce uzatarak konuştum. Kusura bakma.
yok estağfurullah. En azından kaybedenler kirli oldukları için kaybetmedi. Kazananlar da temiz oldukları için kazanmadılar. Bu çok açık. Ben bir M I altı dedin, bir hatırlatma yapmak istiyorum Fehim izleyicilere. yirmi dört Eylül iki bin yirmi beşte M I altının o dönemki e, yönet-, başkanı Richard Moore e, İstanbul'daki İngiliz konsolosluğunda bir e, toplantı yaptı. Türk gazetecileri de çağırdı. Oraya giden gazeteciler sonradan yazdılar. Cansu Çamlıbel yazdı, Sedat Ergin yazdı. Benim hatırladıklarım bunlar. Başkaları da yazdı. Şöyle bir şey söyledi. Biz e, H T Ş ile e, iki yıl öncesinden beri İdlib'de temas ve ilişki halindeydik dedi. Bir tür itiraftı bu. Hatta Suriye'de, Suriye'deki işi görmüş olmalarıyla övündü Richard Moore. M I altının başındaki isim.
Hmm.
Bu İngilizlerin e, İdlib'de ve H T Ş ile ilişkilerde ne kadar e, etkin olduğunun bir itirafıydı. E, onu hatırlatmak istedim. E, bir de bu şu anda kullanılan Yeni Suriye bayrağı diye kullanılan bayrak da sanırım Fransız manda döneminden kalma bir bayrak değil mi Fehim? Yanılmıyorum. E,
Evet, evet.
evet. Peki ben şimdi e, bu Fransız manda bayrağı döneminden kalma olmasının da hani e, sanki eski bayrak itibarsız, yeni bayrak böyle daha milli ve itibarlı bir bayrak gibi e, görüldüğü düşünüldüğü için e, hatırlatma gereği duydum.